Evet gençler, ulaşımla ilgili hemen soru çözümlerimize başlıyoruz. Birinci soru şöyle. Aşağıdakilerden hangisi demiryolu ağının yoğun olduğu alanlar arasında gösterilir? Demiryolu ağı yoğun olacak. Şimdi ulaşım insanla ilgili değil mi? Yani biz kalabalık olabilecek yerlere bakacağız. Yani kalabalık olmayan, nüfusun seyrek olduğu yerlerde tabii ki ulaşım faaliyetlerinde çok yoğun olmadığını göreceğiz. Şimdi bakıyoruz hemen. Doğu Avrupa dediği yer neresi? Bakın şurası bak. Doğu Avrupa burası. Tamam. Peki Amazon ormanları neresi? Şurası. Görüyorsun. Peki hocam Japonya? Evet. Çok yoğun demiryolu ağı var. Hem gelişmiş. Libya nerede? Şurada. Tamam mı? Peki ne kaldı? Sibirya. Sibirya burada. Yani sen bu durumda Sibirya'yı hemen elemen lazım. Amazon ormanları dünyada nüfusun en az olduğu yerlerden, Libya'da çöl olduğu için elemen gerekiyor. Yani cevabın Japonya ya da Doğu Avrupa olması lazım. Dikkat! Avrupa'nın doğusu değil, batısı gelişmiştir. Güneyi gelişmiştir. Dolayısıyla doğusu gelişmiş değil arkadaşlar. Yani hani batısına ve güneyine göre çok gelişmiş değil. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla cevabımız D seçeneği oldu. Peki ikinci soru. Aşağıdaki hangi ülkeden yola çıkan bir kişinin Çin'in başkenti Pekin'e olan yolculuğunun tamamını demir yolu ile gerçekleştirmesi mümkün değildir? Şimdi bu soruyu ben tabii şu Demir İpek Yolu için yaptım aslında. Tarihi İpek Yolu'nun demiryolu versiyonu tamamlandı arkadaşlar. Bu bizim karşımıza kesinlikle çıkacak. Bu bilgi soru olarak %100 çıkacak. Ha, bu sene olur, başka zaman olur ama çıkacak. Peki hocam bu tarihi İpek Yolu nereden geçiyor? Bizim ülkemizden geçiyor mesela. Yani Çin'den Avrupa'ya kadar. Çin'den Avrupa'ya kadar devam eden tarihi İpek Yolu. İşte bunun demir yolu versiyonu, dikkat, Türkiye üzerinden Avrupa'ya, oradan da bakın İtalya, yani Avrupa ülkelerinden İtalya, Fransa, İspanya, hatta Manş Tüneli var. Manş Tüneli vasıtasıyla İngiltere'ye kadar kesintisiz ulaşabiliyor. Bu durumda Brezilya zaten okyanus, yani ne diyelim bize, su aşırı ülkesi olduğu için, okyanus ötesi bir ülke olduğu için oraya demiryolu ulaşımının olma ihtimali yok zaten. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur diyoruz. Peki yukarıdaki haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen alanların hangilerinde demiryolu ağı diğerlerine göre daha seyrektir? Şimdi demiryolu ağının sık olabilmesi için gelişmişlik önemli ama ondan daha önemlisi tabii ki nüfus arkadaşlar. Bakalım, bakalım. Şimdi bir numaralı yer neresi? Çöl, değil mi? Büyük Sahra Çölü. Büyük Sahra Çölü'nde değil mi? Demiryolu ulaşımının fazla olma ihtimali yok çünkü insan yok yani, öyle düşün. Peki 4 numaralı yer neresi? Sibirya. Sibirya'da insan yok ki ulaşım faaliyeti olsun. Ama 2 numara Hindistan olur. 3 numara 3 numara Japonya olur. Dolayısıyla bakın şu ikisi olmaz diyoruz. Cevabımız da 1 ve 4 olmuş oluyor. Net. Geçiyoruz. Deniz yolu taşımacılığında kanallar oldukça önemli bir yere sahiptir. Kara içlerine yapılan kanallar sayesinde daha önceleri çok uzun mesafeler kat eden gemilerin yolları kısalmış, zaman ve yakıt giderlerinden büyük oranda tasarruf sağlanmıştır. Aynı zamanda bu kanallar inşa edildikleri ülkeler için önemli bir gelir kaynağı da olmuşlardır. Soru ne? Aşağıdaki ülkelerden hangisi böyle bir gelire sahiptir? Yani o ülkenin kanalı olacak, o kanaldan çok iyi para kazanacak. Bu anlamda iki ülkeyi unutma. Birisi Panama kanalı yani Panama, diğeri Süveyş kanalından dolayı Mısır. Evet, bunları unutma. Bak Şili nerede? Şurada, yani kanalla hiç alakası olmayan bir ülke. Peki İran nerede? Şurada, kanalla alakası olmayan bir ülke. Yemen nerede? Şurada. Babülmendep Boğazı var ama o kanal değil. Dikkat. Peki Türkiye nerede? Şurada. Hocam İstanbul, Çanakkale Boğazları, Boğazlar var bak, kanal değil. Hocam Kanal İstanbul uygulamaya geçerse tabii ki Türkiye'yi de alacağız. Diyeceğiz ki kanalı var. Bu kadar. Peki devam ediyoruz. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisindeki su yolu insan eliyle açılmıştır? İnsan eliyle açılan su yoluna biz ne diyorduk hatırlayın? Kanal diyorduk. Bakalım. Şimdi kanallar. Panama kanalı değil mi? Bak önemli. Süveyş kanalı şurada. Bakın. Korint kanalı ki cevabımız bakın Korint kanalı. Kiel kanalı var şurada. Diğerleri zaten dikkat ederseniz bakın Bering Boğazı, Boğaz, Magellan Boğazı, Dover Boğazı, Cebeli Tarık Boğazı, Çanakkale ve İstanbul Boğazları, Kerç Boğazı. Ama Süveyş Kanal, bak artı koyalım bunlara bir daha. Süveyş Kanal, Babülmendep Boğazı, Hürmüz Boğazı, Malakka Boğazı, Panama Kanal, bak Panama, Süveyş, Kiel Kanal, Korint Kanal. Bak 4 tane kanal var. Diğerleri boğaz. Dikkat. Korint kanalı görüyorsunuz bakın. Değil mi? Hani dar bir su yolu. Onun için büyük tonajlı gemilerin geçme ihtimali yok zaten buradan. Yunanistan'ın güneyinde Yunanistan ana karası ile Mora Yarımadası arasında. Mora Yarımadası. Yani böyle parmak gibidir. Yani uydu fotoğrafından baktığınızda o Mora Yarımadası. Parmaklar. Bir elin parmakları gibi. Evet, aşağıdaki ülkelerden hangisinde iç hat ulaşımında hava yolları daha fazla kullanılır? Şimdi hava yollarının fazla kullanabilmesi için yüz ölçümünün büyük olması lazım ve tabii ki imkanlarının da iyi olması lazım. Yani gelişmiş ülke olması lazım. Bulgaristan zaten küçücük bir ülke arkadaşlar. Gitti. İsviçre küçücük bir ülke gitti.
Ürdün yine öyle çok büyük bir ülke değil, gitti. Gürcistan yine küçük bir ülke, bakın şurada gitti. Ama Avustralya devasa bir ülke arkadaşlar. Aynı zamanda kıta. Dolayısıyla Avustralya'da sen daha çok hava yolu taşımacılığının yapıldığını görürsün. Dünyanın en işlek deniz yolu olan Kuzey Atlantik yolunun güzergahı aşağıdakilerden hangisinde doğru tanımlanmıştır demiş. Bak, Kuzey Atlantik yani Batı Avrupa ile Amerika kıtasının, Amerika kıtalarının hatta doğu kıyıları arasında yapılan ticaret bakın. Evet, ticari yol burası. Anlatabiliyor muyum? Yani bu durumda Basra Körfezi ve Afrika diyor. Bakın Basra Körfezi ve Afrika, yani Kuzey Atlantik yolu zaten orası değil. ABD'nin batı limanlarından Çin'e gidersen Büyük Okyanus'tan gidersin. Akdeniz limanlarından Hindistan'a gideceksen Süveyş Kanalı, Babülmendep Boğazı bu şekilde gidersin. Batı Avrupa'dan Karadeniz limanlarına gitmek istersen Cebeli Tarık Boğazı'ndan İstanbul, yani Çanakkale ve İstanbul Boğazı'ndan giriş yaparsın. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur gençler. Evet. Aşağıdaki boğazlardan hangisinin deniz ticaretinde kullanımı daha azdır? Deniz ticaretinde kullanımı az. Ne olacak? Demek ki hani nüfusun kalabalık olduğu yerlere uzak olacak. Yani bu durumda cevap ya Bering olacak, cevap var mı seçeneklerde? Yok. O yoksa Magellan Boğazı'dır. Bitti. Bu kadar. İstanbul Boğazı inanılmaz yoğun. Babülmendep Boğazı'nı bir daha gösterelim. Bak şurası. Çanakkale ve İstanbul Boğazlarını zaten biliyorsun. Dover Boğazı da İngiltere Fransa arasında. Yani sizin ne yapmanız lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bunu haritalarla işte şekillendirmişim. Yani sorunun açıklama kısmında mutlaka harita kullanmışım ya. Siz de soruyu çözerken mutlaka yanınızda harita bulundurun. Soruyu yap, hemen haritaya bak. Artı bir şey daha yap. Bunların altına yaz. Mesela Magellan Boğazı nerede? İşte Şili'de bak görüyorsunuz. Güney Amerika bak kıtasını yaz, ülkesini yaz. Dover Boğazı İngiltere ile Fransa arasında yaz bunu. Anlatabiliyor muyum? Babülmendep Boğazı Afrika'yı Asya'dan ayırır. Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na birleştirir. Değil mi? İşte bir tarafta Somali var, diğer tarafta Yemen var. Bak bunları ne kadar çok böyle not edersen ilk zamanlar sonra zaten gerek kalmayacak ve kalıcı öğrenme olacak. Hocam çabuk unutuyorum. İşte bu şekilde yapmadığın için unutuyorsun. Bu şekilde yapsan unutmayacaksın. Yani emek vereceksin. Anlatabiliyor muyum? Yazacaksın, çizeceksin, dokunacaksın. Suya sabuna dokunacaksın. Başka türlü senin bilgin kalıcı olmaz. Evet, önemli. Peki.
Aşağıda ulaşım yolları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? İstersen şekiller üzerinden gidelim yine. Hindistan demir yollarının yaygın olduğu ülkelerdendir. Demir yolu Hindistan doğru. Niye? Çünkü İngilizler sömürmek için yaptılar. Malumunuz bu bilgi doğru. ABD karayolu ağının yaygın olduğu ülkelerden biridir. Hem de öyle böyle değil, bak görüyorsun. Petrol taşımacılığında deniz yolları ilk sıradadır. Çünkü uluslararası taşımacılık yapacaksın. Mecburen deniz yolunu kullanman lazım. Kaldı ki deniz yoluyla çok daha fazla ne yaparsın? Yük taşıyabilirsin. Evet, çok fazla yük taşırsın. Aynı zamanda masrafın da az olur diyoruz. Uzun mesafeli yük taşımacılığında en fazla deniz yolları kullanılır. Evet, deniz yolları kullanılır. Fakat demir yolları dünyanın en eski ulaşım yolu değil, karayolları dünyanın en eski ulaşım yoludur. Cevabımız da E seçeneği olur gençler. Hava yolu ulaşımı daha çok dünyanın gelişmiş ekonomi merkezleri arasında uluslararası yolcu taşımacılığında kullanılmakla birlikte yüz ölçümünün büyük ve doğal engellerin fazla olduğu ülkelerde de yararlanılan bir ulaşım sistemidir. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde hava yolu trafiği daha az kullanılmaktadır deniyor. Yani gelişmişlik ve yüz ölçümü. Şimdi bunlar içerisinde biz yüz ölçümlerine bakacağız. Artı gelişmişlik durumlarına bakacağız. Japonya çok gelişmiş. Dolayısıyla havayolu ulaşımını çok çok kullanır. Fransa çok gelişmiş. Yine aynı şekilde. Avustralya bakın şurası. Yine aynı şekilde. Evet, Fransa 31 nolu ülke. 16 Japonya'ydı. Peki Norveç 36 nolu ülke. Yani gelişmiş. Ama Nijerya, bakın Nijerya çok gelişmiş bir ülke olmadığı için hava yolunu o kadar fazla kullanamaz diyoruz. Böylece arkadaşlar, evet, ulaşımla ilgili 10 sorumuzu da tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? Doğal afetler. Afetler konusunu bitirerek ardından sorularımızı ve denemelerimizi çözmek suretiyle kampımızı tamamlıyoruz. Hadi bakalım.